Herkese günaydın. Bugünkü konumuz bir şey yedikten sonra kahvaltı ya da öğle yemeği, akşam yemeği kan şekerimizi, insülinimizi nasıl düzenleriz? Bu bize uzun dönemde kilo vermek için çok faydalı olacak. İşte özellikle ara öğünlerde bir şeyler atıştırmak istiyorsanız meyvesi, yani maalesef meyveler sağlıklı ama kan şekerinizi arttıracak şeyler, kilo vermenizi böyle ara öğün olarak yediğinizde engelleyecek şeyler. Bununla alakalı çok fazla detaylı videom var size. Aralıklı oruç aslında bu sebeple işe yarıyor. Ee, yani siz normalde <laughs> iki öğün yediğiniz zaman, aralarda da bir ara öğün yemediğiniz zaman aslında kan şekerinizi daha düz bir seviyede idare ediyorsunuz. Bu da kilo verme konusunda size yardımcı oluyor. Ama sürekli arada bir meyve yeseniz, sağlıklı bir meyve bile olsa, bu meyveleri her yediğinizde kan şekeriniz inip çıkıyor. O yüzden bugünkü videoda size bir tane sır vereceğim. Akın'la Sırlar Odası ve bunu yaptığınız zaman evde ya da tatilde en azından bu kan şekerinize daha fazla yardımcı olacak. Kilo vermenize daha fazla yardımcı olacak. Daha önceki videoda size bir tane kastan bahsetmiştim. Soleus kası. Bu kas kullanıldığında, ki ben şu anda kullanıyorum. Aslında size vereceğim ipucunu şu anda ben kendim yapıyorum. Bu kas kullanıldığında kan şekeri ve insülini dengelememize yardımcı oluyor. Çok başarılı bir kas. Bunu şu anda yaptığım gibi yürüyüş yaparak halledebilirsiniz. Bu kası çalıştırabilirsiniz. Ya da evde parmak uçlarınızla yükselerek hareketler yapabilirsiniz. Ya da parkta olduğunuz yerde yapabilirsiniz. Aslında e, bu kası doğru kullandığınızda ne zaman kullanmanız lazım? Mesela dediğim gibi en iyi şekilde bir şeyler yedikten sonra en iyi anında kullanabilirsiniz. Neyi kastediyorum? Şurada parkta size birkaç tane hareket gösterebilirim. Neyi kastediyorum? Sürekli mesela yürüyerek kilo veremezsiniz. Çünkü ben size hep söylüyorum, kas oranınızı arttırarak aslında kilo verebilirsiniz. Fakat yürümenin faydasını görmek istiyorsak o zaman bu bir şeyler atıştırdıktan sonra ya da yemek yedikten sonra ilk on beş dakika çok değerli. Çünkü kan şekerinizin en fazla çıktığı an. Bu anda eğer şu yürüyüş gibi ya da parmak ucunda yükselme gibi ya da birazdan söyleyeceğim bir şey daha, ipucu daha vereceğim. Bunları kullanırsanız o zaman aslında kilo vermenize daha fazla yardımcı oluyor. Ezilmeyelim yolda. Yani ben sürekli çıkayım, yürüyüş yapayım, sürekli yürüyüşle kilo veririm diyemezsiniz maalesef. Ama şunu söyleyebilirsiniz. Her yemekten sonra on beş dakika yürüyüş yaparsam kilo verebilirim. Bunu söyleyebilirsiniz.
Ee, ya da evdesiniz, dışarısı çok sıcak, çıkamıyorsunuz dışarı. Evde şu size gösterdiğim parmak ucunda yükselme hareketlerini ya da yürüyüş hareketlerini, evde yürüyüş hareketlerini, bunları yapabilirsiniz. Daha önce videolarda size göstermiştim. Oturduğunuz yerde bile parmak uçlarında yükselseniz, mesela iştesiniz ya da okuldasınız, çıkıp yürüyemiyorsunuz ya da ayakta hareket yapamıyorsunuz, olabilir. Sadece parmak ucunda yükselseniz bile güzel. Yine söylüyorum, tek başına yani çıkayım ben tatlıları gömeyim, ondan sonra e, şeyleri, dondurmaları yiyeyim, günde beş tane ara öğün yapayım ama parmak ucunda yükseleyim. Tabii ki bu böyle bir şey değil. Ama ekstradan ya çok iyi gidiyorum ama bir ekstra daha itişe ihtiyacım var. Çok ufak bir şeye daha ihtiyacım var. Bununla alakalı bir ufak yardıma daha ihtiyacım var dediğinizde bu size o son itişi sağlayacak. Ha diyorsanız ki ben zaten iyiyim, herhangi bir sıkıntım yok. Yani ayva göbeğim falan yok, istediğim vücuda sahibim. O zaman da aşağı yorumlara siz o hale gelmek için neler yaptınız? Bunu yazın ki arkadaşlarınız, bunu izleyen kişiler sizi en azından yorumlarınızı takip edip onlar da bundan faydalanabilsinler. Ama yine söylüyorum, tabii ki bu çok güzel bir taktik. Kullanın, mutlaka işe yarayacak ama ara öğünleri belki birazcık azaltabilirsiniz eğer istediğiniz vücuda sahip değilseniz. Yani mesela ben sabah kahvaltı yapmadım. Ee, öğlene doğru bir şeyler yedim ve öğleden sonra yediğim kahvaltı, yani benim kahvaltım biraz öğleden sonra oluyor. O kahvaltıdan sonra yürüyüş yapmayı tercih ediyorum. Ha, tatildeyseniz dediğim gibi her zaman arkadaşlarınızı ya da ailenizi ikna edemiyor olabilirsiniz bununla alakalı. Onda da çok sorun yok. Siz kendiniz oturduğunuz yerde o söylediğim şeyi yapabilirsiniz. Ha bir de evde kardiyo için soruyorsunuz. Mesela çok para da harcamak istemiyorsunuz. Evde yürüyüş hareketi olabilir. Çok güzel olur yürüyüş hareketi. Onu yapamıyorsanız da evde ip atlama çok güzel olur. Ha diyorsunuz ki ya ben ip atlayamıyorum iple. Onda da problem yok. Ne yapmanız gerekiyor? Elinizde sanki ip varmış gibi yapın. Denediniz mi hiç? Hemen göstereyim size beraber. Şimdi şurada bir parka geldim. Hemen size nasıl yapacağınızı göstereyim. Hem bu bahsettiğimiz kasları çalıştırmış olalım. Hem de kardiyo yapmış olalım. Kilo probleminiz yoksa bile evde yapabileceğiniz eğlenceli bir kardiyo. Nasıl yapalım? Arkamızı şöyle kimseyi rahatsız etmeyecek bir şekilde şuraya koyalım. Şimdi mesela ilk başlayacağımız, hele sabahleyin ilk defa başlayacaksanız sadece bununla başlayabilirsiniz. Parmak uçlarında zıplay- zıplamaya geçmeden önce sadece parmak uçlarında yükselebilirsiniz. Eğlenceli. Yani çok televizyon karşısında bir şey olmayabilir ama sabah haberlerini takip ediyor olabilirsiniz. Ve sabah haberlerini takip ederken Çok fazla politik konulara girmeyeyim, neyse. Ondan sonra burada yürüyüş yapıyor olabilirsiniz. Bunları da çok güzel yaptıktan sonra bu çift bacağı, ben bunu kendi öğrencilerime mesela müzikle de yaptırıyorum. Çok eğlenceli oluyor. Sabah met derslerine başlamadan önce. Ha, hatırlatma. Eylül ayında başlayacak met derslerim var. Onlara katılmak istiyorsanız salı, perşembe. Aynı zamanda da WhatsApp grupları yapıp bu tarz konuları konuşuyoruz. O WhatsApp gruplarına katılmak isterseniz, online met derslerine canlı ya da videodan katılmak isterseniz bana Instagram'dan akin nokta saatçi'den mesaj atın, D M'den Ece Hoca size ulaşacak WhatsApp gruplarıyla alakalı. Ücretli gruplar ama pişman olmayacaksınız. Katıldığınızda mutlu olacaksınız. Ya da Eylül ayında eğitmenlik eğitimine katılmak istiyorsanız yine bana D M'den mesaj atın. Peki. Yürüyüşü de yaptık. Çift bacak. Bunu müzikle yapıyorum. Buraya koyamayacağım müziği bu, e, telif haklarından dolayı. Ama sizin sevdiğiniz şu tempoda bir müzikle yapabilirsiniz. Uzak Doğu'da biliyorsunuz bunu böyle tai chi'de vesaire de dans eder gibi de yapıyorlar. Çok eğlenceli. Peki sonra yavaş yavaş ayak parmaklarınızı yerden kesebilirsiniz. Çünkü ip atlıyor olsaydık ayaklarımız yerden kesilmesi lazımdı. Ayaklarınızın yerden kesilmesi sizin için zorsa ayaklarınız yerden kesilmeden de yine yapmaya devam edin. on beş dakika yapacaksınız bunu. <laughs> Biraz zor. Sonra sağ sol yapabilirsiniz. Sonra da gerçekten ip atlıyormuş gibi yapmak isterseniz elinizde ip olduğunu hayal edin. Ve iple atladığınızı hayal edin. Bazen ipsiz yapmak daha iyi çünkü iple denediğinizde sürekli ip takılıyor, bir şey oluyor. Tekrar geliyorsun, tekrar başlıyorsun falan, kaybediyorsun bunu. Ama ipsiz yaptığında en azından bu hareketi, akıcılığı kaybetmiyorsun. Ve o da senin için aslında kardiyo anlamında daha faydalı oluyor. Bunu da çok iyi yaptıktan sonra adım deneyebilirsiniz. Mesela boksörlerin en fazla yaptıkları adımlardan bir tanesi. Bu eğlenceli, elinizde ip varmış gibi. Ve sonra bunları çok iyi yaptığınızda da artık iple yapmaya geçebilirsiniz. O bahsettiğim soleus dediğim kas için çok iyi gelecek. Kilo verme problemleri için de evde kardiyo çok iyi gelecek. Deneyin, aşağı yorumları yazın. Nasıl geçti bana bildirin. Peki. Teşekkür ederim takip ettiğiniz için. Ben Akın Saatçı. Bir sonraki videoda görüşürüz.